Burak Deniz, Türk televizyon ve sinema dünyasının en popüler genç aktörlerinden biridir. on yedi Şubat bin dokuz yüz seksen bir'de İstanbul'da doğan Burak Deniz, genç yaşlardan itibaren oyunculuğa ilgi duymaya başladı ve bu alanda kariyer yapmayı hedefledi. Marmara Üniversitesi Sanat Tarihi bölümünden mezun olan Deniz, eğitimine paralel olarak oyunculuk dersleri aldı ve sahne sanatları alanında kendini geliştirdi. Kariyerinin başlangıcı ve yükselişi. Burak Deniz'in televizyon dünyasına adım atışı, iki bin on bir yılında Kolej Günlüğü dizisinde canlandırdığı Onur karakteriyle oldu. Ancak asıl çıkışını iki bin on üç yılında Kaçak dizisinde canlandırdığı Burak Topçuoğlu karakteriyle yaptı. Bu rolde gösterdiği performans onun dikkat çekmesini sağladı ve Türk televizyon izleyicisi tarafından tanınmaya başladı. Deniz'in kariyerindeki büyük dönüm noktalarından biri, iki bin on altı yılında yayınlanan Aşk Laftan Anlamaz dizisinde canlandırdığı Murat Sarsılmaz karakteri oldu. Bu dizide Hande Erçel'le başrolleri paylaşan Burak Deniz, geniş bir izleyici kitlesine ulaşarak Türkiye'de ve uluslararası alanda büyük bir hayran kitlesi edindi. Karizmatik ve etkileyici oyunculuğuyla kısa sürede romantik drama türünde aranan isimlerden biri haline geldi. Diğer önemli projeleri: Burak Deniz, Aşk Laftan Anlamaz dizisindeki başarısının ardından iki bin on yedi yılında Bizim Hikaye dizisinde başrolü üstlendi. Bu dizide Hazal Kaya ile birlikte rol aldı ve Fikri karakterinin oğlu Barış Aktan'ı canlandırdı. Bizim Hikaye, Amerikan yapımı Shameless dizisinin uyarlaması olarak Türk televizyonlarında büyük ilgi gördü ve Burak Deniz'in kariyerindeki yükselişi devam etti. iki bin yirmi yılında Burak Deniz, Netflix yapımı Yarım Kalan Aşklar dizisinde yer aldı. Bu dizi, Türkiye'nin dijital platformlardaki ilk orijinal yapımlarından biri olarak dikkat çekti ve Burak Deniz'in dijital platformlardaki popülaritesini artırdı. Aynı yıl Maraşlı dizisinde Alina Boz'la birlikte başrolü paylaşarak geniş kitlelere hitap eden bir karakter olan Celal Kün Maraşlı'yı canlandırdı. Bu dizi, onun aksiyon ve dram türlerindeki yeteneğini bir kez daha gözler önüne serdi. Sinema kariyeri. Burak Deniz, televizyon projelerinin yanı sıra sinema dünyasında da adından söz ettirdi. iki bin on sekiz yılında Arada adlı filmde başrolü üstlenerek farklı bir karaktere büründü ve bu filmle sinemada da iddialı olduğunu kanıtladı. Film, bir punk müzisyeni olan Ozan'ın Amerika'ya gitme hayali etrafında dönen bir hikayeyi konu alıyordu. Ödüller ve başarılar. Burak Deniz, genç yaşına rağmen pek çok ödül kazandı ve Türk televizyon dünyasında saygın bir konum elde etti. Özellikle romantik drama türündeki başarısıyla dikkat çeken Deniz, birçok festivalde ve organizasyonda en iyi erkek oyuncu ödüllerine aday gösterildi ve kazandı.
Kişisel hayatı ve medyada yer alışı. Burak Deniz'in özel hayatı da zaman zaman medyanın gündemine gelmiştir. Uzun süre birlikte olduğu oyuncu Büşra Develi ile yaşadığı ilişki magazin basınında sıkça yer aldı. Ancak Burak Deniz genellikle özel hayatını göz önünde yaşamamayı tercih eden, medyaya mesafeli bir duruş sergileyen bir isimdir. Sosyal medya hesaplarını aktif olarak kullanan Deniz, burada hem projeleriyle ilgili bilgiler paylaşmakta hem de hayranlarıyla etkileşimde bulunmaktadır. Son projeler ve gelecek planları. Burak Deniz, son olarak iki bin yirmi üç yılında Şahmeran dizisinde Serenay Sarıkaya ile başrolü paylaştı. Netflix yapımı olan bu dizi fantastik bir hikayeyi konu alıyor ve Burak Deniz'in bu türdeki ilk deneyimi olarak dikkat çekiyor. Deniz, gelecekte de hem televizyon hem de dijital platformlarda iddialı projelerde yer almayı planlıyor. Kariyeri boyunca farklı türlerdeki rolleri başarıyla canlandıran Burak Deniz, Türkiye'nin en sevilen genç oyuncularından biri olarak kariyerine hız kesmeden devam ediyor. Onun oyunculuktaki başarısı ve karizması gelecekte de adından sıkça söz ettireceğini gösteriyor.